yüz doksan beşinci sorumuz Enis yüz yirmi yedi tane bilyesini belirli kural ile keselere yerleştiriliyor diyor. İstediği kadar bilyeleri keselerin ağzını açmadan almak istiyor ve bilyeleri buna göre keselere yerleştiriliyor. Ee, mesela burada üç, beş, dokuz tane alabiliyor. Buna göre Enis'in yukarıdaki bir yerleştirme yapabilmesi için en az kaç adet keseye ihtiyacı vardır? Şimdi arkadaşlar burada şu, e, şöyle üslü sayılarda bir özelliğimiz var. Biz tüm sayıları ikinin e, farklı kuvvetlerinin toplamı şeklinde yazabiliriz. Farklı kuvvetlerin toplamı. Nasıl yani? Örneğin e, on beşi nasıl yazabiliriz? on beş yerine arkadaşlar iki üzeri üç kaç? sekizdir. iki üzeri iki kaç? dört. sekiz dört der kaç? on iki. iki üzeri bir, iki geldi on dört. iki üzeri sıfır geldi. Buradan arkadaşlar bakın on beş sayısını ikinin kuvvetleri şeklinde yazdık. O zaman biz bunu ikinin kuvvetleri şeklinde ayırmamız gerekiyor. Yani bir, iki üzeri sıfır olacak, iki üzeri bir olacak, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş, iki üzeri altı. Bakın bu altmış dört, bu otuz iki, doksan altı etti. doksan altı, on altı daha yüz on iki, sekiz daha yüz yirmi, yüz yirmi dört, yüz yirmi altı ve yüz yirmi yedi oldu. Buradan arkadaşlar bu şekilde yaptığımızda e, istediğimiz sayıyı e, torbalara bakmadan ne yapabiliriz? Alıp e, oluşturabiliriz arkadaşlar. Kaç keseye ihtiyaç oldu? altı. Bir de burada var yedi. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.